Ama ben...
Özür dilerim. Böyle diyeceksin. Bu kadar kolay. Ama özür dilemiş olacaksın.
Bu kadar kolay değil. Benim büyüdüğüm yerde kimse kimseden özür dilemez, özür dileyeni sevmezler. Kimse kimseden af beklemez, af dilemez, affetmez. Yani ben özür dilesem sen affedecek mi ki?
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın sesi sevgilim bin desibel. Ben sana git desem de aldırma sen gene gel. Yalnız bugün bir tanem bak başında yine dert. Bak elimde serum, bak kolumda sen. Aynı yaldızın başında ama bak rüzgara sert. Bak etrafa yoksun, gene karanlığımız zengin. Boşluktayım bir tanem gel, neredesin dengim? İstemem melek falan, bana bir kendi gelsin. Yaşadığım o cennetim de cehennemim de sensin. Sarıl bir kez içten, inan ki olmuyor hiç sensiz. Kilometreler önemsiz, sen tüm dünyaya denksin. Eğer görmek istersen son kez bak semaya. Aşk zaten gönüldedir, gerek yok ricaya. Nasıl bir rahatlıktır insanlarda sevgi. Hiçbir zaman düşmesin aşk dillerde iddiaya.
Özür dilerim. Sebep olduğum her şey için özür dilerim.